Shining through, it's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar, bugün Aydın Didim Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe'de çok güzel bir villa tanıtıyorum size. Köşe bir arsa arkadaşlar. Yeşiltepe'nin şu an gözde villalarından bir tanesi. Hatta Didim'in genelini söyleyeyim ben size. Bu arada gömleğimle evin uyumu çok güzel. Denk geldi tesadüfen. Arkadaşlar buranın fiyatı merak ediyorsunuz. 1-2 dakika sonra söyleyeceğim. Biraz izleyin videoyu. Şimdi 700 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfaklı tek müstakil bir villa arkadaşlar. Didim'e göre fiyatı uygun kalıyor arkadaşlar. Bu lükslükte bu metrekarede bir villa Didim'de olsa şu an 12-13 milyon civarında geziyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane büyük bir havuzumuz var. Bir de arka tarafımız da Midigome Dağları. Sol tarafta jacuzzi'miz mevcut arkadaşlar. Şöyle bakalım. Burada jacuzzi'miz mevcut. Bahçe alanımız oldukça yeterli bir alana sahip. Dış cephemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Genelde hep böyle koyu kahve tonları kullanılmış. Kiremitten taşlar kullanılmış arkadaşlar. Özel bir İtalyan boyası var dış cephesinde. Montalama sistemimiz var. Antrasit de güzel bir ayrı hava katmış tabii ki. Şimdi önce şöyle bir evin etrafına bir tur atalım. Evet arkadaşlar, normalde binamızın ana girişi buradan. Villamızın daha doğrusu. Yine burada da bir bahçe alanı var. Keşke burada sadece bir eksik olan bir şey söyleyeceğim. Yürüme yolu yok. Onu artık siz bir parke taşı tarzında bir şey yaparsınız. Mesela şu taşlar gibi kare dizilmesi lazım. Burada büyük bir araç otopark yerimiz var arkadaşlar. Hava biraz rüzgarlı ve kapalı bu arada. Burası bir araç otopark yerimiz arkadaşlar. İsterseniz ufak araba iki tane sığabilir. Burada yine bahçemiz bu şekilde gidiyor. Şöyle göstereyim ben size. Burada da güzel bir limon ağacımız mevcut. Limon çam ağaçlarımız var arkadaşlar. Otomatik sulama sistemimiz var. Akıllı sistemli bir ev. Gerçekten ultra bir lüks ev arkadaşlar. Didim'e tabi böyle yapılar yapıldığı zaman Didim'in kalitesi de artmış oluyor. Burada bir depomuz var arkadaşlar böyle. Kamera bağlantı yerlerimiz, şalterlerimiz falan burada.
O arada tabii ki kapı gelecek, kapanacak. Burada yine böyle boydan büyük bir bahçe alanımız var. Evin içini çok merak ediyorsunuz değil mi? Aynen öyle. Ben de ilk geldiğimde çok merak etmiştim. Burada bu şekilde boydan camların kullanılması gayet güzel. Evin içi çok ferah olmuş. 8,5 milyon TL arkadaşlar. Bölgenin en iyi villalarından bir tanesi. 3-4 tane de uygun villa var burada. Onların da şu an çekimini yapacağız. Bahçe alanımız da burası. Aslında buraya var ya bak böyle kamelyalı yapısı 10 numara olmaz mıydı ya? Ha Mami? Şuraya var ya bak böyle bir kamelya yapılacaktı. Ahşaptan efsane dururdu yemin ederim. Ve havuz var. Karşımızda dağ var. Gel şu dağları bir göstersene. O dedim ya Midigome Dağı dağları. Midigomele dağları demiştim ya bak karşı tarafta. Havadan oldukça güzel. Biz biraz daha yüksekteyiz tabi diğer yapılara göre. Hadi arkadaşlar uzatmadan hep beraber evin içine geçelim. Evet arkadaşlar villamızın girişine geldik. Benim sol tarafımda güzel bir veranda alanı mevcut. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kapatırsınız cam balkonla kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Evimizin girişi de oldukça güzel. Güzel bir aynalı çelik kapımız mevcut. Evet. Şimdi işte evin asıl büyüleyici yeri burası. Bu giriş. Gördüğünüz gibi. Burada bir vestiyelik alanımız var. Şöyle bir vestiyelik alanına bakalım. Burada bir vestiyelik alanımız var. Yine burada bir botanik bahçemiz var. Akıllı sistem demişim arkadaşlar. Burada akıllı sistem panelimiz var. Aplikasyonu telefona indirdiğinizde hemen yurt dışında bile olsanız evi yönetebiliyorsunuz. Kamera, güvenlik ve panjurları, ışıkları. Ahşap merdivenlerimiz mevcut. Gerçek ahşap arkadaşlar. Bu duvardakiler bunlar kaplama. Güzel bir kaplama arkadaşlar. Kaliteli bir malzeme. Boya gibi aynı. Damarlı seramikler gibi. 60-120 seramikler kullanılmış. Burada giriş katta yatak odası olması çok önemli. Yaşlı ve engelli bir bireyiniz varsa onun için gayet iyi kullanışlı arkadaşlar. Ve böyle portmanto yapmışlar yani. Böyle gardıroplar yapmışlar. Kullanışlı olsun diye. Burada yine bir ortak WC banyomuz mevcut. Avize kullanılmış, spot aydınlatmalarımız mevcut. Burada yine bir WC banyomuz var arkadaşlar. Bu tarafta şöyle göstereyim ben size. Kullanışlı bir salon alanımız var. Evde iki tane şömine mevcut. Bir yatak odasında var. Bir de burada salonda şöminemiz var arkadaşlar. Buradan yakıyorsunuz. Üst katlar eve. Buradan ısıyı veriyor evin içerisine. Farklı güzel avizelerimiz kullanılmış. Kat kalorifer sistemimiz var. Aslında böyle bir evde yerden ısıtma olsa daha iyi olurdu. Bu benim kendi düşüncem. Mutfağımızın iki tane girişi var. Hem buradan salondan hem de ana koridordan var. Buradan da zaten villamızın dışındaki havuzun başındaki veranda alanına çıkıyorsunuz. Mutfağımızın renk uyumu da oldukça güzel. Gayet güzel. Üst taraftakileri camlı yani görünür yapmışlar mutfak dolaplarını. Alt tarafta parlak siyah ve antrasit granit kullanmışlar ya da beyaz taş atmışlar. Buradan direkt hemen başka veranda alanına çıkabiliyorsunuz arkadaşlar.
8,5 milyon TL. Gerçekten hoş bir ev. Yani şehirden uzak, denize de bir 3 kilometre çok önemli değil diyorsanız yani burası tam tercih edebileceğiniz bir yerlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, burası da gayet güzel bir yer. Burası biraz kirlenmiş ama ufak bir tadilat görmüş herhalde. Galeri boşluğumuz var evin içerisinde. Gördüğünüz gibi boydan 3 tane büyük avizemiz var. Farklı bir şey olmuş. Evin yukarısı ahşap çatı arkadaşlar. Burada bir çamaşır odamız mevcut. Her eve bence lazım. Böyle bir evlerde kesinlikle lazım. Burada yine bir ortak WC banyomuz var. Burada da ikinci yatak odamız mevcut. Bu panjurda böyle bir sıkıntı var. Bunun bir arızası giderilecek. Takılmayın ona. Ev çok kullanışlı bir ev arkadaşlar. Yani dediğim gibi doğayı, huzuru, sessizliği seviyorsanız, tamamen böyle bağımsız bir hayat yaşamak istiyorsanız burası tam tercih edebileceğiniz bir yer. Takdir sizde artık. 8,5 milyon da şu an hemen hemen bunun arsasını alın, yani inşasını yapın. Hemen hemen maliyet fiyatına diyeyim size. Çok ufak bir karla satıyorlar. Burada da bir elektriksel sıkıntı var arkadaşlar. Ondan dolayı ışık yanmıyor, kusura bakmayın. Tabi bunlar eksikleri giderilecek. Karanlık çıkabilir. En büyük geniş kullanışlı yatak odamız burası arkadaşlar. Burada bir şöminemiz var. Bu da gerçekten güzel bir şömine. Yatağını buraya koyacaksın, şömineni yatacaksın. Çatırtı çatırtı böyle. Odunun yanma şekliyle güzel bir rahatlatıcı bir senfoni olur. Uyursunuz. Burada bir giyinme odamız mevcut. Tabi bunlar gerçekten olması çok güzel yani. Bu tarz bir evde çoğu hep bunlar eksik olduğu zaman kalitesi düşüyor tabii ki. Burada yine bir geniş kullanışlı ortak WC banyomuz var. Son odamıza geçelim. Burası 3. Evet arkadaşlar, son yatak odamıza geldik. Son yatak odamızda aslında ben olsam mesela bu yatak odasını seçerdim. Çünkü güzel, köşeli bir yer. Full güneşi alıyor. Boydan camlar kullanması çok güzel ya. Seviyorum böyle. Burada da bir adet balkonumuz var arkadaşlar. Balkonumuzda masa atıp da oturabileceğiniz bir yer. Balkonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Yani arkadaşlar detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Detaylı bilgi için aşağıda açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. İnceleyip bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.